Selamlar sevgili gönül dostlarım, nasılsınız? Tekrar kavuştuğumuz için ben mutluyum. Umarım sizler de mutlusunuzdur. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Nicedir? Birkaç gündür görüşemedik. Bugün oturduk buraya Allah'ın izniyle, çok şükür. Şimdi sevgili arkadaşlar, çok önemli ama çok önemli, çok kıymetli, özellikle içinden geçtiğimiz bu süreçlerin ve güneş ve ay tutulmasıyla birlikte etkilerini zaten mutlaka hayatınızda hepiniz, kiminiz işte belki daha yumuşak, daha orta seviyede, kiminiz belki biraz daha şiddetli sarsıntılarla karşılaşmış olabilirsiniz. Yani ne demek istiyorum? Ben şunu demek istiyorum arkadaşlar. Bu sürecin en önemli temel manası şu olmalı, şunun üstünden gitmemiz lazım. Biz bir şeyleri yaşıyoruz, bir şeyleri anlıyoruz, bir şekilde davranıyoruz ama acaba ne kadar doğru iş üzereyiz? Asıl en en önemlisi biz neyi kaçırıyoruz? Biz Allah'ımızın mesajlarını doğru anlıyor muyuz? Evet, bu videonun önemi ve mahiyeti, ben buna değinmek istiyorum arkadaşlar. Çok kıymetli buluyorum. Çok kıymetli, çok kıymetli buluyorum. Çok kıymetli buluyorum. Çok kıymetli buluyorum. Biz Allah'ımızın mesajlarını doğru anlıyor muyuz? Biz Allah'ımızla doğru iletişim içinde miyiz? Biz Kur'an'la bize bildirilmiş olan, geçmiş, şimdi ve geleceği kapsayan, asla tarih ve zamana bağlı olmayan, mekanın üstü Allah'ın kelamlarını, ayet ve surelerini biz doğru anlıyor muyuz? Biz kendimizle ve Yüce Allah'ımız Azze ve Celle ile doğru iletişim içinde miyiz arkadaşlar? Her kul Allah'ımızla, Allah birdir, vardır, tektir ve hepimizin Allah'ıdır. Her bir kul, her bir insan kulu için söylüyorum. Ben Allah'ımın bir kulu olarak Allah'ımla doğru iletişimde miyim diye kendinize bu soruyu sormanızı istiyorum. Bugün bu başlık için buraya oturdum. Dediğim gibi çok çok kıymetli buluyorum. Ben Allah'ımı doğru anlıyor muyum? Allah'ımın ruh üflediği, her an an ve an benimle şah damarımdan daha yakınken bana ruh üflediği, auramla beni koruduğu, değil mi ya? Aurayla bizi koruyor Yüce Allah ve bu arada aura hakikat bilgisine de varmanıza niyet ediyorum. Çünkü her biriniz aura bilgisi Her birimiz farklı birer ayaklı Kur'an olduğumuz için arkadaşlar, Kur'an hepimize hitap ediyor ama hepimizin Kur'an içindeki alması gereken mesajı kendi yaratılışı, tekamülü, DNA'sı, kodu gereği Allah Azze ve Celle'ye karşı taahhüdü gereği neler yapması gerektiğini. Şimdi taahhüdü de birazcık şurada çok azıcık bir küçük parantez açayım. Herkes çok büyük ya da kaos ya da fırtına yaşanacak durumlar olarak algılıyor arkadaşlar. Eğer biraz akıl ve zekayla hareket ediyorsanız, bilgelikle hareket ediyorsanız, bilinçle hareket ediyorsanız ve farkında olarak, hani bir şeylerin farkına vararak bakmak var yani. Mesela şöyle düşün, ben bunu nasıl başarabilirim? Eğer daha önce hiç farkındalığın ne olduğunu bilmiyorsanız, farkında olmanın ne demek olduğunu bilmiyorsanız, farkına vardığınızın da farkının da farkındalığına varmanın ne demek olduğunu bu kadersel süreçte bence bununla yatıp bununla kalkmalıyız diye düşünüyorum arkadaşlar. Tutulmaların etkisiyle de zaten herkes bireysel bazda hayat ve yaşamlarında mutlak suretle pek çok şeye uyanmış olmanız lazım. Farkına vardırılmış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer hakikaten tam uyuyanlardan değil iseniz, eğer biraz hayatta tecrübem oldu, bir şeylerde yaşıyorum. Özellikle işte hani biz böyle bir milat gibi görüyoruz ya, pandemi öncesi ve pandemi sonrası gibi. Sanki pandemi öncesi milattan önce, pandemiden sonra milattan sonra gibi algılıyoruz ya. Tabii ki böyle değil yani. Şimdi geçmiş yaşamları, geçmişin varlığını şimdi ve gelecek olarak bizim zamanı üçe bölüyoruz ya biz hani. Şimdi aslında biz biraz zaman ve mekanın üstünde düşünmemiz gereken kadersel süreçlerden geçiyoruz arkadaşlar. Her bir birey, her bir insan şöyle düşünmeli. Ahmet, Ayşe, Fatma, Mehmet fark etmiyor. Kadın, erkek hiç fark etmiyor. Özellikle tabii ki videolarımız yetişkinler için olduğu için, 18 ve yaş ve üstü olduğu için yetişkinlere sesleniyoruz buradan tabii ki. Biz elçiyiz, elçiye zeval olmaz bize. Allah Azze ve Celle'nin sizin içinize ruh üflediği gibi bana da üflüyor. Aramızdaki fark ne olabilir? Ben daha çok dinliyor, kulak veriyor, duyumsuyor olabilirim. Öbür bir arkadaşım benden daha fazla bunu yapıyor, başarıyor. Benden mertebe olarak daha bir üst mertebede olabilir veya benden daha düşük olabilir. Ama bu şu demek değil yani insanın düşük olması, akıl zeka seviyesi tam bir ölçü değildir arkadaşlar. Asıl gerçek farkındalık ölçüsü Allah iradesiyle hareket etmekle ilintilidir, bağlıdır ve aynı zamanda aydınlanma, bilgilenme, bilgilik, bilinç ve biliş düzeyi ve farkındalıkla uyanmış olmakla ilgili bir durumdur. Hani nasıl bir numara büyücü tarot kartımızda ne diyor orada? Bilgi Süleyman, Hazreti Peygamber Süleyman Peygamber'in mührüydü değil mi? Böyle bir bilgi var.
Hepimiz de artık dünyaya mal olmuş bütün yüzlerce peygamberin de hayatlarını okuduk, filmlerini izledik, dinledik değil mi? Kur'an'dan okuyoruz, biliyoruz ki çok örnekler var, öyle değil mi? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la en son peygamber olmasıyla birlikte ve daha önceki ilk peygamber Hazreti Adem'den Peygamber Efendimiz'e kadar ne oluyor? Biz birçok peygamber hayatıyla da tanışmış olmuş oluyoruz. Sahabeler, bilgeler, ermişler, dervişler, üstadlar, hocalar, dolayısıyla alimler, bilgeler. Günümüz çağında alim ve bilgelik olarak daha bazda gidiyor bu son yüzyılda. Dolayısıyla şimdi bana bir şeyler nail oluyor, size mi olmuyor arkadaşlar? Veya size oluyor da bana mı olmuyor mesela? Şimdi bana benim tekamülüme göre oluyor, size sizin Ayşe'ye, Ayşe tekamülüne göre Ahmet'in, Ahmet tekamülüne göre Mehmet'e, Mehmet tekamülüne göre oluyor. Öyle değil mi? Yani demek ki hepimiz bir yaşamı tekamülü olduğumuz göre, biz de Allah'ımıza karşı bunda sorumlu olduğumuza göre, ama sorumluluğu herkes aynen halifelik noktasını açacaktım. Küçük bir parantezle orayı atladım, onu hemen geleyim. Neydi? O açacağım parantez, hani hep sadece kaos, fırtına, acı, büyük elem, keder ya da çok zaman geçmesi gerekiyor ya da çok ne yapmam lazım? Denenmem lazım, sınanmam lazım, sınavdan sınava koşmam lazım, işte biraz tokat yemem lazım, biraz çelme takılması lazım, biraz tepecik, işte kum zerreciğinden, tepecikten neydi? Dağa kadar büyük sorunların yaşanması gerekiyor da sanki bunun sonrasında da büyük bir alim ve bilge olunacak, hak ettiğine de öyle ulaşılacak. Bu bilgi varken Allah ruh vermiş içimize arkadaşlar ve bize ne diyor Yüce Allah Azze ve Celle bize Kur'an'la bildirdiği en temel öğe nedir? Kulum bana tereddütsüz inan. Beni kimse doğurmadı, ben de kimseyi doğurmadım, ölümsüzüm. Değil mi? Sınırsız ve sonsuz. Sınırsız ve sonsuz yaşam olasılığıyla yaratmış Yüce Allah Azze ve Celle. Nitekim de peygamberlerin hayatları da bize örnektir. İşte kendi ailelerinizde de en yüksek kaç yaşına kadar yaşamış diye baktığınızda demek ki insan ömrü için bizim zaten bir kalıp biçmememiz gerekiyor. Bilimin verdiği kalıplara da çok güvenmeyin arkadaşlar. Öyle ölüm korkusu falan da sarmayın. Bu ara çok şiddetli ağır durumlar yaşayanlarınız varsa, yani sınavın büyük ya da deneyimin büyük ya da sınanman büyük, ruhlar bu yolda korku ile sınanır kartı var ya biliyorsunuz, kılıç onlu. Halbuki orada sırtına 10 kılıç saplanmış bir eril adam ve ama kılıçları kimin sapladığı yok, belli değil. Ortada insan yok mesela, değil mi? Ve kılıçlar da zihni bize işaret ettiği için Dolayısıyla zihin de hava grubunu temsil ediyor arkadaşlar. Sizin kendinizdeki hava enerjiniz size neyi söylüyor? Yani zihnin sana nasıl illüzyonlar oynuyor? Zihnin seni hangi fraktallara inandırıyor? Veya hangi fraktalları kurduruyor? Nasıl hani limon örneğimi hatırlarsınız. Ben size şimdi limon diyeyim, hemen aklınıza bir görsel geliyor, fraktal, ama elinizde yok, gözünüzde, avucunuzda yok, bakmıyorsunuz değil mi? Ama direkt otomatik geliyor. İşte ben yumurta desem yine gelecek. İşte ben elma desem yine gelecek. Kuş desem yine geliyor değil mi? Peki biz aslında her şeyin bilgisini ruh bilgisinde Allah Azze ve Celle ruhundan ruh üfledim, suretimden yarattım dediği insan kulunu o zaman neyi bilmiyoruz ki? Ruh bilgisinde zaten her şey var ruhla bize üflenirken. Yani ne demek? Bunu da açıklamıştım size. Yüce Allah Azze ve Celle bize buyurur ki ben size her şeyi veriyorum kullarım. Fakat siz acaba beni doğru anlıyor musunuz? Beni nasıl anladığın benimle olan ilişkini gösterir ve sen de benimle kurduğun ilişkinde neticesini yaşarsın. Çünkü zihinde ne düşünürseniz o düşünce sadece bir fikre varır. O fikir de sizin eylemlerinize varır. Eylem de davranışlarınızla büründüğünüz şekliniz, duruşunuz, tavrınız, hal, hareketleriniz, sözünüz oluyor. Yani el, bel, dille ne konuştuğuna varıyor sonuç itibariyle ez cümle. İşte biz acaba Yüce Allah Azze ve Celle'yi biz doğru anlıyor muyuz arkadaşlar? Biz Allah'ımızla doğru iletişim içinde miyiz? Biz Kur'an'ımızla doğru iletişim içinde miyiz? Biz gerçekten aslında bize ruhundan ruh vermişken Yüce Allah Azze ve Celle şah damarından daha yakınım sendeyim derken şah damarımızdan daha yakın arkadaşlar, daha yakın bakın. Allah'ı siz hayatınızda kim olarak biliyorsunuz? Allah Azze ve Celle en kıymetlimiz olarak hepimiz tabii ki en kıymetlimiz, yani daha hani nereye koyuyorsunuz demeye dilim bile varmıyor, haşa, haşa ve haşa. Peki Kur'an'ı nereye koyuyorsunuz? Kendinizi nereye koyuyorsunuz? Hani hiçbir şey bilmiyorsanız bu sürecin asıl ana teması bütün bu üç en büyük kıymete bakmak gerekiyor arkadaşlar. Allah'ım kim? Ben kimim? Kur'an bana neyi anlatıyor? Çünkü Kur'an bizle Allah'ımız arasındaki Allah'ımızın bize kelamları, sözü, sözleri ve bizim bunun karşılığında neyi nasıl anladığımız kendi yaşam tekamülümüzde ne kadar doğru davranıp davranmadığımıza kadar iniyor arkadaşlar. Yani ben mesela kendi adına sen ne anlıyorsun derseniz bana, ben şunu anlıyorum. Eğer ben Beni mutlu eden, beni huzura kavuşturan, hiçbir şekilde bana engel ve blokaj yaratmayan, hani mutsuz eden, hiçbir öğe, durum, davranış veya kişi ya da ortamlarda bulunmadığım zaman çok huzurlu oluyorum mesela arkadaşlar. Demek ki ben beni mutlu eden mevzularla ilgilenmem gerekiyor, konularla ilgilenmem gerekiyor. Birlikte huzur bulduğum insanlarla birlikte olmam gerekiyor ve benimle huzur bulan insanlarla birlikte olmam gerekiyor. Ben kiminle hangi iş üzereyim? Ben kime nasıl bakıyorum? Ben kiminle nasıl konuşuyorum? Veya doğru konuşuyor muyum? Çünkü iletişimdir bakın. Yaşamın temel üyesi iletişimdir. Ve konuşma dili lisan insanlığa verilmiştir arkadaşlar. Bir insan bir diğer insanla açık, net, dürüst ve samimi bir şekilde konuşamıyor ve iletişemiyorsa ne Kur'an'ı doğru yerine getiriyordur ne de Allah inancını tam olarak kavramış demek değildir. Uyanmış bir yüksek ruh olarak size söylüyorum sevgili arkadaşlar. Bir insan olarak söylüyorum. Allah'ın bir naçizane kulu olarak söylüyorum. Bana nail olana kulak veren biriyim. Ve nail olanın da farkına varıyorum. Kaçırmıyorum. Hiçbir şekilde korkaklık göstermiyorum orada. Ve öyle dünyasallığa çok yapışıp da kalmıyorum yani. Ne demek istiyorum dünyasallığa çok yapışıp kalmak? Şimdi bir senaryoyu başa sararsak Habil ve Kabil örneğine bakmamız lazım. İki kardeş değil mi? Aynı anne babadan, peygamber bir anne babadan ve radyanallah bir Hazreti Havva anneden doğan iki çocuk ve iki evlat. Tarlalarını ekip Allah'a sunaklarını sunacaklar. Biri en güzellerini toplayıp koyuyor kasesine, diğeri ise çerçöp çürükleri koyuyor. Bence biz Allah'ımızı bize Kur'an'daki ayet ve sureler, kıstaslarla anlatılan tüm verilen mesajlara bir kez daha bakmamız gerekiyor. Biz çünkü her birimiz bir ayaklı Kur'an'ız aynı zamanda. Kur'an kitap adı, kutsal kitabımızın adı, anda neyi kurarsak o oluyoruz arkadaşlar. Neye inanırsak o oluyoruz. Neyi düşünürsek o oluyoruz ve o inandığınız şey diyelim ki yanlış ise o size en son nereye kadar götürüyor? Zarar görmeye, fiziksel olarak belki sağlık zararı, maddi kayıba götürüyor. Psikolojik, ruhsal bunalım ve baskıya kadar götürebilir. Şimdi hepimiz hayatlarımızda tabii ki birçok bir şeyi yaşıyoruz ve bir takım sonuçlarla karşılaşıyoruz değil mi arkadaşlar? Yüce Allah'ımız bizden Bence diyor ki ey kullarım, siz beni yanlış anlıyorsunuz. Hani herkes olmasa da. Hani ya da nereye kadar ne kadar anlıyoruz? Allah'ımızla biz doğru iletişim kurabiliyor muyuz? Yani ben kendimi Allah'ım benden ne beklediğini doğru anlayabiliyor muyum? Ve Allah'ın beklentisi bizden bu arada bizim içindir arkadaşlar. Biz dua ederken kendimiz için. Daha büyük bir sınavdan daha küçük bir sınanma, daha ufak tefek atlatılacak bir sıkıntı neticesinde gerçekleşsin diye dua ederiz. Duaya icabet edecek Yüce Allah Azze ve Celle de ne diyor? Ben kulumun her duasına icabet ederim. Ne kadar büyük bir lütuf ama aynı zamanda da bizim çok dikkatli ve gerçekten çok akıllıca, çok zekice ve irade, külli iradeden akan cüz'i iradeyle de hareket etme zorunluluğu getiriyor bize. Yani burada çok kıymetli bir özgürlük tanınıyor. Ama aynı zamanda da biz eğer doğru anlamazsak çok büyük tuzaklara da kendimizi çekebiliriz. Nasıl peki? Şimdi diyelim ki bir insan olsun ve bu insan bir bayan bir erkek olsun, bir adam bir kadın dünya üzerinde hayatını sürdürüyor. Ayrı ayrı birbirini tanımıyor olsunlar. Şimdi biri çok fazla iş, kariyer odaklı gidiyor. Mesela para olsun, kariyer olsun, arabası olsun, evi olsun, bankada parası olsun, işte her sene tatile gitsin, en iyi yerlerde yemek yesin, işte markaları giysin gibi. Düşünün ki hani idealleri bu. Bunu hayat zannediyor. Allah'ın beklentisinin kendisinden, kendisi için bu olduğunu zannediyor. Çünkü Allah'ımız bizden kendisi için hiçbir şey beklemez arkadaşlar. Allah çok büyüktür ve Allah bizi yaratmıştır. Her şeyi yaratmış sahibidir. Dolayısıyla Allah daima bize, Yüce Allah'ımız bize verir, verir. Yani bizden almaz az. Bizden aldığı tek şey şunu, küçük ufak tefek dürtme ve sınavlarla, imtihanlarla, büyük olanları için bir şey demiyorum. Çok ayrı bir kaderdir, oraya kadar girmeyeceğim. Ama en azından küçük imtihan ve küçük sınanmalarla daha böyle küçük, orta, biraz daha böyle bir üstü gibi bir grubu ele alırsak, o zaman şimdi bir insan neden çok az küçük bir sıkıntıyla hayatında bir şeyi atlatırken bir insan niye daha bir orta halli, bir insan neden daha şiddetli atlatıyor? Veya atlatamıyor, sürekli yıllarca bocalıyor ve bir türlü zihniyetini ve düşüncesini değiştiremediği için hayat değişmiyor. İşte zihin, düşünce sınırlı akılla düşünmekten kaynaklanıyor arkadaşlar. Halbuki Yüce Allah Azze ve Celle sınırsız sonsuz iradesinden bize çok büyük bir lütufta bulunmuştur. Külli iradeden cüzi irade aktarımı var değil mi mesela? İşte bize de ne oluyor? Sinyalle beynimize geliyor. Beynimiz orada neyi algıladıysa, nasıl algıladıysa, nasıl betimlediyse, nasıl bir şekle büründürdüyse bizim için gerçeğimiz olmuş oluyor.
Peki Allah'ın nazarında aslında senin benim aynı şeyde limon derken sen biriniz yuvarlak düşünebilirsiniz, biriniz sarı düşünebilirsiniz. Elips düşünebilirsiniz. Biriniz daha sarı, biriniz belki lime'ı düşünürsünüz. Daha yeşil belki. Biriniz daha küçük sevebilirsiniz. Belki biriniz daha büyük seversiniz gibi gibi. Bir çekirdek vardır. Çekirdeği sevmezsiniz kestiğinizde mesela. Şimdi bir limon dediğimizde sarının bile tonları var. Vesaire bir küçük bir örnek. Peki şimdi ben limon derken benim limon anlayışımla benim zihnimde, düşüncemde, beynimin algıladığı, bana sunduğu fraktal, benim ruhumun, benim tekamülüme göre bana sunuyor onu. Ama tepe çatıda ne var? Bir kere piramidin çatısı şunu diyor. Allah var bir tek ve her kulunu yöneten, gözeten, koruyan, kollayan, izleyen ve daima kullarını kulum bana inan ve benim yolumda yürü diyor, değil mi? Bizim de demek ki bunu zaten alıp pusula olarak cebimize koyup bu yolda gitmemiz gerekiyor. Peki şimdi limon derken sen öyle anlarsan, ben böyle anlarsam, evet benim tekamülüm farklı, benim anlamam gerektiği gibi benim bana göre bir fraktal oluşturuyor, seninki sana göre oluşturuyor. Peki hayatta karşılaştığımız bir olayda ve eğer sen dışında başka bir kişi daha, ikinci bir bir varsa, çünkü örneğin şöyle diyelim, Ahmet var, Ayşe var, bir var, bir var. Ali var, Ahmet var, Ayşe var, Fatma var diyelim. Bir ve bir. Zaten Azize Bilgeliği neydi? Bir, sen varsın, bir, ben de varım. Bir ve birin toplamı iki. Hani seni inkar edemem, Allah'ım seni de yaratmış. Çünkü sen de varsın, saygı duymak zorundayım. Allah'ım seni yaratmış. Demek ki biz kendimize saygı duymamız gerekir. Karşımızdakine de duymalıyız. Ben kendim koşulsuz sevgiyle kendime iyi davranacağım, kendimi seveceğim, beni mutlu eden mevzularla, kişilerle, işler üzere olacağım ve bunları güzel bir şekilde icra edeceğim ki sonuçları güzel olsun. O zaman sunağım olan kasemde ne oluyor? Güzel meyveler olmuş, sebzeler olmuş olacak veya artık ortaya çıkarttığınız iş neyse olmuş olacak. Bunu da ne kadar samimiyetle, alçak gönüllülük ve tevazuyla, netlikle ve dürüstlükle yapıp yapmadığımıza bakar Yüce Allah Azze ve Celle. Biz Allah'ımızı doğru anlıyor muyuz arkadaşlar? Biz Allah'ımızla doğru iletişimde miyiz? Allah'ın mesajı şudur. Benim içime nail olanı paylaşıyorum sizinle ey kullarım. Doğru anlayanınız da var, eksik anlayanınız da var. Mertebe mertebe, seviye seviye çok farklılık da gösteriyor. Ama benim nazarımda, benim baktığım kullarıma beni ne kadar doğru anlayıp anlamadıklarına, anladığı ve algıladığıyla ortaya koyduğu, icra ettiği iş gönül işi mi, gönülden mi yapıyor, samimiyetle mi yapıyor, doğru ve dürüst mü, alçak gönüllü ve tevazuda mı?
Duru berrak bir su gibi mi akıyor hayatta, hayatını yaşarken? Ben buna bakıyorum işte sunağım, bizim sunağımızdaki olayımız bu arkadaşlar. Sizin sunağınızda ne var arkadaşlar? Allah'a ne sunuyorsunuz? İşte taahhüt, küçük bir parantez açarsam, onu o sunakta sen ne sunuyorsun, ne kadar samimiyetle, içtenlik ve ne kadar güzel yapıyorsun. Yani Allah'ın nazarında bir iş üzeresin, bir şey yapıyorsun ey kardeşim, bir şey yapıyorsun sevgili dostum. Sen bir iş üzeresin ama ne kadar doğru yapıyorsun, ne kadar gönülden yapıyorsun. Allah izleyen, gözleyen, bilen, her şeyi senin bilmediğini de bilen, senin ne yapacağını da bilen. Burada sunanda sunduğunu kendin için Allah'a samimiyet ve gönül yakınlığı olmuş oluyor arkadaşlar. Allah'ımız zaten bize veren, değil mi? Dünyayı yaratmış. O tohumu da yaratmış, o toprağı da yaratmış, biz insanı da yaratmış. Ne diyor? Seni yarattıklarımın en şereflisi kıldım çünkü ruhundan ruh üfledim. Bitti, nokta net yani. Sen bütün yarattıklarımın en üstündesin, senin üstünde de ben varım. O zaman demek ki biz şerefli yaratıldık çünkü evet şerefliyiz çünkü Allah'ımızdan bize ruh üflenmiştir arkadaşlar. Allah iradesi, külli iradeden cüz'i iradeye aktarım vardır. Ve aura denilen çok büyük, çok kıymetli, eşsiz, en kıymetlimiz olan auramız aracılığıyla beynimize ilahi vahiyler gelir, bilişler gelir işte. Bugün ne yiyeceğin de sana bir vahiy, kiminle evleneceğin de sana bir vahiydir. Ne yapacağın, hangi işi seçeceğin, işte bir vesvese üzere misin? Mesela ben çok rastlıyorum. Özellikle günümüzde şimdi bu son birkaç yıldan beridir böyle. Mesela insanlar şunu da yapıyor. Gerçekten kendine karşı dürüst değil arkadaşlar mesela. Ama etrafa öyle bir caka satıyor ki zannedersiniz ki dünyanın en dürüst insanı kendi bile inanmıyor. Bakın bu bir. Çok büyük bir yanlış. Kendisi mutsuz, gerçekten mutlu değil, gerçekten huzurlu değil ve gerçekten aslında iyi bir iş üzere değil. Çünkü Yüce Allah Azze ve Celle bizden bir şey almaya ihtiyacı yok arkadaşlar. Dualarda, zikirlerde bizim için, Kur'an'da bizim için, nimetlerde bizim için, Allah'ımızın bize nail ettiği lütuflarda bizim için. Haşa biz Allah'ımızdan daha büyük değiliz ki biz Allah'ımıza bir şey verelim. Biz Allah'ımıza yaptığımızı ne kadar güzel yapacağımızı gönülden isteyip istemediğimiz bizi mutlu, huzurlu kılıyor mu, kılmıyor mu? Onu yaparken nasıl yaptığımıza bakıyor. Bizim sunağımız bu arkadaşlar.
Tabakta bizim sunağımızda, kasemizde sunduğumuz güzel elma portakal değil. Allah o elma portakal alıp yemiyor yani. Yine sonunda kim yiyor günün sonunda? İnsan yiyor. Yani ne demek istiyorum ben? Bana nail olan, içime doğan şu anki bilişlerim bana şunu diyor. Biz kulların tekrar dönüp Allah'ımızın kim olduğunu bir sormamız gerekiyor. Bu bilgi bilişi bizatihi Yüce Allah Azze ve Celle'nin katından bu ilahi bilgeliğe ulaşmamız gerekiyor. Bu bilinç seviyesine kendimizi yükseltmemiz gerekiyor. Ben karşımdakine davranıyorum. Nasıl davranıyorum? Ben davranırken mutlu muyum? Bu beni huzurlu kılıyor mu? Ona bir şey söylerken güzel bir şey mi söylüyorum? Söylerken ben bile kendim rahatsızken bir o kadar da doğru yapıyormuş gibi davranan bir sahtekar mıyım diye kendimize bakmamız gerekiyor. Tekrar devam edeceğim.